Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha birlikteyiz arkadaşlar. Ben Samet ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Far Cry 3'ün ikinci bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar en son hatırlarsanız abimizi vurmuşlardı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ama şuradan kaçıyoruz. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tam burada videoyu durdurmuştum arkadaşlar. Bu ikinci bölüm. Buradan çıkmam lazım. Doğru diyorsun. Adını bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Hop. Allah belanı, yanlış zıpladım. Neyse olsun. Oo, köpek kovalıyor galiba arkamızdan, değil mi? Silah, köpek, domuz, her bok var. Sıçtık zaten. Bakalım hayatta kalabilecek miyiz arkadaşlar? Koş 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 çabuk. Ya oğlum. Tırman tırman tırman, çabuk çabuk çabuk. Oo. İyi kaçtık. Koş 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 koş. Lan geyikler bir durun.
Please let them be alive.
Lütfen yaşıyor olsunlar. C çabuk. Bu adam bizi böyle mal gibi salmaz. Dedim ben. Allah! Oo, kıçına girsin şerefsiz. Ne özür dilerim mi diyeceksin? Ya git Allah aşkına ya. Ya sen onu öldüreceksin ya o seni öldürecek. Geri zekalı. Özür mü dileyeceksin? Aa özür dilerim, yanlışlıkla öldürdüm. Allah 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 Allah. O astır. Oğlum bu kadar değerli miyiz lan biz? Uçak kaldırdılar bizim için. Hey maşallah. Aha. Oo gittik. Gitmedik. Gittik. Ne oldu? Ubisoft Nar. Sunsun bakayım. <laughs> Asıl şimdi başladık diyebiliriz arkadaşlar. Hemen bir dakika arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir ufak bir işim var. Hemen onu halledip geliyorum. Ve evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buradaydık. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Aha. Bir dakika, bize bir yardım mı ediyor? Kolumuzdan tuttu. Far Cry 3. Dam diyesim geliyor. Far Cry serilerinin beğendiğim serilerini yapacağım arkadaşlar. 3'ü ben eski bilgisayarda oynamak istiyordum. Ondan dolayı 3'ün serisini yapıyorum. Adada keşif sırasında ölürsen en yakın güvenilir ev radyosunda falan doğarsın gibi bir şey dedi herhalde.
Speaks to the warrior.
Orman savaşçısı konuşuyor.
Path leads to the heart of the jungle.
Ormanın kalbine gider.
Follow the path,
Yolu takip ettim, cevabı bulacaksın.
and you will find the answer.
O ne oğlum? Bizi ada yerlileri falan mı kurtardı?
Where am I?
Neredeyim ben? Ha.
What the hell?
Ne oluyor? Vay, ne kadar güzel güler yüzü.
Yo. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the tatau. It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates, insanity. You have the right to take my life. But no,
Benim de senin almaya doğru.
I will also take yours.
Burada sıçarız yani. Öldürür direkt.
<laughs> I am Dennis.
Jason.
Jason. Ha, Jason mıymış lan bu? 13. Cuma mı çeksem?
Mangao, Lava Lava,
<laughs> Örümcek.
the heron, the shark, and the spider.
Kolumuza ne oldu?
I know who you are, Jason. You are a warrior. And the tatau will allow for you to reveal your true self.
Dövme. Aa, dövme mi yapmış?
Listen, my older brother has been killed. I need to find my younger brother and 4 other friends.
Come with me.
Benimle gel. Bu bize dövme yapmış.
So you'll help me?
No, you can only help yourself. I am going to free you.
Ben seni özgür bırakacağım. Bize dövme yapmış. Ada yerlisi gibi bir şey yani bu. Onlarla savaşan bir tim galiba. Ha, isyancı bu. Tamam. Tamam, aynen isyancı bu.
How did I get here?
I found you on the beach. Welcome to Amanaki village. It is something, isn't it, huh?
Tabii ki güzel lan. Şuna bak.
Selamat Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaas camp alive.
<laughs> Tezahürata gerek yok.
That is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news.
So, these are your people?
The island calls to the strongest. It called to me. The island dwellers, the Rakyat, accepted, and I became a member of their tribe.
Kabilelerinden biri oldum diyor.
<laughs>
Güzel.
They are something, aren't they?
Kızı mı gösteriyorsun lan?
Beautiful, most definitely.
<laughs> Kız bize bakıyor.
I could have anyone I choose, but my will is set on one woman.
Eş. Benim aklımda tek bir kadın var diyor.
Here, cash for weapons.
Oh.
You want to save your brother, right?
I've never shot anyone before.
Öğreniriz.
What do they say in America?
Öğretiriz.
There's a first time for everything.
Her şeyin bir ilki vardır. Doğru. Yapacak bir şey yok. Ya kendini savunacaksın ya da bokum bokum öleceksin. İyi güzel.
Ne? Silah market. Merhaba hatunlar. <laughs> Ne haber? Nehri geç. Görev tamam. Selam.
What would
Markette ne var? Ha, bunu alabiliyoruz sadece. Satın al. Tamam. Güzel. Bu ne? Özelleşti. Ha, bir dakika. Şu an bizim ne kadarımız var arkadaşlar? Tamam. Özelleştir dersek, girsek görmek için bas diyor. Tab. Oo, bunları takabiliyoruz mu? En çok hangisini sevdim? Ton silahı. Askeri kamuflaj. Yapabiliyor mu? Ya tüh. Dedim belki mermi. Mermi atmaya başlayayım bakayım. Çanta doldur, tabanca mermisi. Alabiliyor mu? Mesela cephane, daha fazla cephane için daha büyük bir çanta üretebilirsin diyor. Ha, tamam. İyi, bu kadar o zaman.
those radio towers online? If you don't, I can't get new stock in from the remote villages. And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
Tamamdır.
Follow me, my friend.
Beni izle dostum diyor.
Hey, the power comes from the jungle, from the island.
Bu neymiş? Silah mağazasından alabilir falan, neyse.
You must learn the terrain, know where to stand at all times.
Haman köyü. Arkadaşlar burayı ufak bir gösteriyorum size. İsterseniz okursunuz. Ben okumayla uğraşmayacağım çünkü video uzar okursam eğer. Devam. Mekanlar, insanlar. Misal. Video sonu belki okurum arkadaşlar. Ufak ufak gösteriyorum size. Silahlar. Görüyorsunuz. Ufak ufak gösteriyorum sadece size arkadaşlar. Çok okumak isterseniz buyurun okuyun. Vallahi kusura bakmayın, ben okuyamayacağım.
Vaas uses the towers to map the island and to locate his men. Scramblers block access. Our people have no use for devices such as these. But you
Öğreniriz. Rahat ol.
will learn valuable information from them.
Rahat ol kardeş.
Yes, the scramblers are at the top. Each tower covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map.
Bunun adı neydi ya? Köyün dışına kadar ha, deniz. Deniz. Yani denizde geç <laughs> aynen. Radyo kulesine git. Ben senden hızlı gideyim. Hop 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 koş. Koş anasını koş. Ateş et. Nişan al. Ha, buradan mı? Yo. Oo, bu ne? E. Mini el feneri. O ne?
Atış bir şeysi falan var mı? Ateş etmek için. Oo, güzel.
That must be the radio tower.
Hadi canım, ciddi misin sen ya? Allah Allah. Ben de uzay mekiği zannetmiştim. Kusura bakma kardeşim. <laughs> Anlattığın için çok teşekkür ederim. Şöyle bir yukarı çıkalım. Geldik değil mi? Tamamdır. Radyo kulesine git. Görev tamam. Radyo kulesinin tepesine tırman. Tırmanırız. Rahat ol. He, radyo kulesi demişken arkadaşlar. Hatırlar mısınız? Bir zombi oyunu vardı. Allah. Lan. Yılan nerede? Bir dakika, yılan nerede lan? Sıktın mı? Öldü mü? Radyo kulesine aktif. Haritada açıldı falan filan. Ha, buradan silahları mı alıyoruz? Buruşuk sigara. Sigara içmem. Altın zincir. Kendi karakterimizi I'ya mı basıyoruz? E. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle yukarı tırman diye görevimiz vardı. Daylight hatırlarsınız arkadaşlar. Onun serisini de çekeceğim. Bence o eğlenceli olacak. Yani seveceksiniz. Zombilere vuracağız böyle. Uçanzi yapacağız. Konacağız falan. Her şeyi yapacağız yani. Neler neler yapacağız. Oyunun sonuna kadar geleceğiz arkadaşlar.
Don't look down.
Hikayesini. Yükseklikten mi korkan lan? Oğlum ben normalde de çıkarım. Ben hatta senin gibi merdivenden çıkmıyorum. Ben direkt kendim çıkıyorum arkadaş. Tarzanlık var bizde. Baba mesleği falan diyormuşuz. Radyo kulesinin tepesinde tırman. Uf, güzel. Haritada açabilirsin, tamamdır. Joker oyun kartı. Ne yapayım oğlum Joker oyun kartını? E. Ha, E'ye basılı tut. Hop. Ne yaptık? Söktük. Ha. He şey, bu Assassin's Creed gibi, anladım. Tamam, Assassin's Creed mantığı arkadaşlar. Yani o kulelere tırmanarak çevrende ne olduğunu görüyorsun. Oyun kaydetti mi? Yerden çok çok. Halat kullan. Heyo, heyo. <laughs> Arkadaşlar isterseniz biz videomuzun burada sonuna gelelim diyecektim.
Nice ride, huh?
Tabii ki.
It's done.
Good.
Güzel.
Show me a map.
Haritanı göreyim. Gör bakalım.
Haritayı aç M.
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops, adventures. The island calls to you. And, like you, Jason, the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free.
Silah hediye edecekler diyor.
A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail, not nature.
Bir hedef seç diyor. Bunu mu seç? Yani şöyle.
Here.
Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more.
İlaç yapabilirsin diyor. Tamam.
Go. Return to me once you have mastered the jungle.
What does that mean? What am I supposed to do?
Listen to your instincts.
Haritayı kapat. Ve arkadaşlar haritayı aç. Görev tamam. Av bölgesine ulaş. Ona bir sonraki bölümde gideceğiz arkadaşlar. İsterseniz videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Alt taraftan arkadaşlar kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.